Abi, abi dereceler açıklanıyor. İlk önce abi Allah razı olsun, ayağınıza sağlık. Geldiniz abi, teşekkür ederiz. Sağ olun abi. Abi birinci kuşun derecesini abiler bana layık gördü. Burada sen ver dediler. Nait abi abi birinci Üsküdar'dan.
Bana bak.
Bunlar da, bunlar da Nait abi.
Bozo. Puanını söyle. Kaç puanla birinci olduğunu söyle.
Ha, puan. Aynen abi. Abi e, totalinde toplam puan Nait abi yüz on puanlı birinci oldu abi totalinde. Bravo. Yani yüz puan tamam, yüz puanlı birinci oldu abi. İhsan abi ikinci de sen.
Bari nerede?
Ayhan Bostancı abi.
Eyvallah, sağ olasın.
Kuruyor yarısını sokar kendini, yarısını çıkar.
Tayfun abi biz Ne bu anlamadım ki.
Al, al, al.
Kutu mu? Tayfun abi biz böldük onları ha. Yanlış anlaşılmasın.
Abi senin
Biz böldük onları.
Ne o?
Ayhan Bostancı.
Böldünüz mü?
Biz böldük onları diyorum.
Ayhan gel gel.
Yanlış olmasın.
Yarışmanın ikincisi doksan puanlar Ayhan Bostancı.
Abi. Yok be, onlar bir, ben bana Şu üçüncüyü bana ver. Üçüncüyü ver bana. Üçüncüyü bana ver.
Sorun yok abi ya. Ne elemanları getireydim ya.
Kağıdını da ver. Bana bak.
Hayır. Yine dedeni aldım lan. Bak beğendiğim kupayı aldım. Bir numarayı beğenmemişim ben.
Vallahi beğendiğini aldım.
İkiye malzemeyi bol koy dedim bak bir de. Teşekkür ederim Ahmet.
Üç numara yetmiş puandan Kayserili Yusuf, şey pardon Harun.
Ondan aşağıda uçacağız onları. Burnuna taktım kanka. <laughs> Bravo.
Bravo Harun. Harun ama sen misin? Ne biçim iş ya?
Harun.
Al puanlamanı da al, cebine koyarsın, lazım olur. Buyur kardeşim. Gel bir de öpeyim, gel bir de öpeyim seni.
Harun.
Bana baksana Harun değil.
Bozo. Harun. Herkese teşekkür ederim. İyi akşamlar abi.
Harun.
Görüşürüz.
Ayağınıza sağlık. Ayağınıza sağlık. Allah razı olsun. Sağ olun. Bir eksiğiniz geriğiniz varsa kusura bakmayın beyler.
Harun. Şöyle bir fotoğraf çekeyim Yusuf amca.
Yusuf abi.
Harun da baksın.
İnşallah başarılı.
O da sen de geç.
Gelin abi. Gelin. Gelin.